Şu an Bulvar Life projemizdeyiz. Ergünkent İnşaat olarak burada yüz altmış beş daire ve ticari alanları bar- barındıran projemize hafriyat aşamamıza başlamış bulunmaktayız. Hafriyat çok hızlı ilerliyor gördüğünüz gibi ve bunun ardından hemen kaba inşaat ve diğer kalemler de peşi sıra gelecektir. Aynı şekilde Bulvar Plus'ta olduğu gibi çok hızlı burada da dairelerimizi teslim etme yoluna gideceğiz çok hızlı bir şekilde. En başta biz Bulvar Plus projesine başlarken de insanlarda bölge için bir soru işareti vardı. Sonrasında biz bölgeye girip inşaatlarımızı ilerletmeye başladıktan sonra bölgenin değeri kat ve kat günden güne arttı. Bunu orada yatırım yapan yatırımcımız da gayet fark etti. Aldıkları daire fiyatları ve şu anki daire fiyatlarını kıyaslayınca ettikleri karlar ortada. Yine bu bölgede aynı şey olacak. Zaten burası bizim diğer projemize bir buçuk kilometre uzaklıkta olan bir bölge. Yani Bulvar Plus'la Bulvar Life arasında çok yakın bir mesafe var. Bu bölgede aynı Naim Süleymanoğlu Bulvarı gibi gelişecek. Ve burada da daire fiyatları hızlı bir şekilde değer kazanacak. Zaten şu an bildiğiniz gibi inşaat maliyetleri, inşaat girdi fiyatları inanılmaz bir oranda arttı ve bu da ister istemez satışlara da fiyatlara da yansıyacaktır. Sonuçta maliyetler, girdiler artıyor, bu da otomatikman fiyatlara yansıyacaktır. Yani şu an burada lansman dolayısıyla güzel fiyatlar talep ediyoruz biz müşterilerimizden. Yani bu kaçırılmayacak fiyatları en azından bir denemelerini, projemize bir göz atmalarını, yani yatırım ekibimize, satış ekibimizle bir irtibat kurmalarını tavsiye ediyorum ben. Çünkü burada biz Ergünkent İnşaat farkıyla pek çok inşaat devlerinin inşaat yapmaya acaba dediği bir dönemde şu an üç projeyle yani yaklaşık yani yedi yüz sekiz yüz dairelik bir inşaat konseptimizle şu an yoldayız. Ve bu projeyi de diğer projelerimiz gibi eksiksiz zamanında ve kusursuz bir biçimde Allah'ın izniyle tamamlayacağız.